Evet, selamlar herkese. Herkese hayırlı cumalar. Ve Ramazan'ın son gününe doğru yaklaştık. Bugün de Kadir Gecesi olacak inşallah. Herkesin de Kadir Gecesi mübarek olsun ve herkesin hayırlı cumaları mübarek olsun inşallah. Bugün 5 Nisan 2024 Cuma, saatimiz Türkiye İstanbul'da 11.30. Evet. Bugün bir yolculuğumuz olacak. Hırka-i Şerif'e gideceğiz, Fatih'e. Annemle beraber. Şu anda ben kendi evimin önündeyim. 15 Temmuz Mahallesi'ndeyim, Bağcılar'da. Buradan Mahmutbey Mahallesi'ne geçeceğim. Annemi alacağım. Annemi aldıktan sonra da Fatih'e gideceğiz. Erdek öncesi bir hazırlık olmuş olacak. Yani sizi Basın Ekspres yolu ve TEM'den değil de Basın Ekspres yolundan ve D100 yani E5 karayolundan götüreceğim. Oradan Topkapı'dan Fatih'in içine doğru devam edeceğiz. Hırka-i Şerif'e doğru oradaki yolları da göstermiş olacağız. E5 karayolunda, ücretsiz yolunda bir kısmını, Fatih'e kalan kadar olan kısmını göstereceğim. Ki Erdek'ten önceki, gitmeden önceki bir ön hazırlık, ön görüş olarak size göstermiş olacağım. Haydi bakalım, hayırlı yolculuklar. Yola çıkacak olanlara hayırlı yolculuklar diliyoruz. Öncelikle annemi alalım. Buradan yaklaşık 3 kilometre kadar var. 8 dakika gösteriyor ve ardından da Basın Ekspres yolundan trafik varsa biraz sürecektir. Yaklaşık bir 35-40 dakika sürecektir. Trafik yoksa daha kısa sürer. Yaklaşık 30 kilometredir Mahmut Bey'den Basın Ekspres E5 TEM E5 karayolundan Fatih'e kadar. Hadi bakalım, şimdi yolculuğumuz başlasın. Erdek'e gitmeden önceki yolculuğumuz başlıyor. Evet, biraz önce de söz ettiğimiz gibi buradan çıkalım önce. Şu anda evet 15 Temmuz Mahallesi'ndeyiz. Buradan sola gideceğiz.
Bayramın 3. günü yolculuğumuz olacaktır. Saat 11 civarı, 11-11.30 civarında, en geç 11'de yola çıkmamız gerekiyor ki o gün de Cuma'ya denk geliyor. Bayramın 3. günü yola çıkacağız ve Cuma'ya denk geliyor. Cuma gününe de Cuma'ya yetişebilmek için de erkenden yola çıkmamız gerekiyor. Buradan sağa döneceğiz, mecburi sağa döneceğiz buradan. Erkenden yola çıkmamız gerekiyor ki Cuma'ya yetişelim diye. Buradan sola U dönüşü yapacağız. Cuma trafiği yavaş yavaş şimdi başlamıştır ama bayram 3. günü trafiğin olacağını zannetmiyorum, düşünmüyorum. Evet, buradan sağa içeri giriyoruz. Standart kornamızı da çaldık. Evet. Yaklaşık 5 dakika, 5 dakikaya Mahmutbey'e varmış oluruz. Benim eski eve. Mahmutbey Stadı'nın oraya varacağız. Aracım yine aynı Peugeot 301. Merak edenler için uzun süredir yoktum. Ama artık yavaş yavaş başlayacağım. Buradan düz devam edeceğiz. Buradan da sola döneceğiz. Evet.
Evet, yaklaşık 3 dakika, 1 kilometre kadar yolumuz kaldı. Az sonra Mahmutbey Stadı'na varmış olacağız. 3 dakika gösteriyor ama 3 dakika kadar bile değildir muhtemelen. 1 dakika kadar sürer ancak orası. Çok fazla sürmez çünkü yakınız. Mahmutbey Stadı'nın oradayız. Burası da Altınbaş Üniversitesi diye geçiyor zaten. Sağ taraf Altınbaş Üniversitesi. Şimdi buradan da sola döneceğiz. Sol tarafta Mahmutbey Stadı zaten. Ve Stadyum Parkı ve Stadyumun kafesi. Buradan sola dönelim. Ve buradan da içeri gireceğiz. Yaklaştık artık zaten. Evet, şöyle düzelteyim.